Abisi.
Seks.
<laughs> Ya.
Böyle şeylerle gel abi bana.
Eyvallah baba ya.
Öyle cennet cehennem sordun temin.
Aynen abi.
Seks abi.
Sen ne diyorsun abi? Dünyanın en tatlı şeyi.
Abi dünyanın en tatlı şeyi tatlıdır abi.
Abi seks seks.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür.
Bu aralar yok ama.
Olsun abi, idare edersin. Abi.
Bilmiyorum abi.
Gel abi. Sen ne diyorsun delikanlı? Gel. Dünyanın en tatlı şeyi. Çocuklar, kızlar gelin. Merhaba çocuklar. Dünyanın en tatlı şeyi. Merhaba. Dünyanın en tatlı şeyi. Gel söyle, kameraya söyle.
Trileçe.
Bir daha. Ha.
Trileçe.
Vay. Gel sen sen. Sen ne diyorsun?
Ben bilmiyorum.
Diyorsun.
Fikrim yok.
Neden peki?
Trileçe çok severim. Çok şekerlidir, karamellidir. Aslında karamel de şekerden yapılır. Bu yüzden çok tatlı.
Vay, teşekkürler. Evet. Dur abi.
Dünyanın en tatlı şeyi.
Evet abi.
Kedim. Kedim.
İşedin mi?
Kedim abi işte.
<laughs> Kedin.
Yok sen sana demiyorum abi.
Hadi.
O kadar abi.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Abi ben de katılmak istiyorum.
Merhaba, gel abi. Dünyanın en tatlı şeyi ne abi?
E, Dünyanın en tatlı şeyi. <laughs> Dünyanın en tatlı şeyi.
Ne oldu abi?
E, bal falandır abi, bal.
Bir dakika abi.
Bal.
Bal.
Evet.
Ondan tatlı?
Ondan tatlı.
Yok.
<laughs> Evet, yok.
Sen ne diyorsun abisi?
Abi ben şambali diyorum. Şambali'yi çok seviyorum.
Dünyanın en tatlı şeyi şambali.
Aynen.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ olun.
Nerede?
Tamam. Abi bence dünyanın en tatlı şeyi künefe.
Hadi ya. Çok mu seviyorsun?
Evet. Evet, çok severim hem. Hem de çok tatlı, bayağı tatlı. Bir tane yiyince direkt bayağı kötü oluyorum yani.
Vallahi. Özledin.
Bir de bal, evet. Künefeyi çok severim.
En son ne zaman yemiştin?
En son ne zaman yedim? En son iki gün falan önce yedim. iki üç gün önce.
Ona rağmen özlüyorsun.
Evet, çok özledim. Çok severim.
Çok seviyorum. Tatlıyla aran iyi yani.
Evet, bayağı iyi.
Eyvallah.
Ama sporcuyuz abi.
Afiyetlerde bol tatlılar yemeye sağ ol.
Sağ olasın abi. Teşekkürler.
Daimi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Bye.
Eyvallah baba.
Bilemedim, tatlıyla çok aram yok.
Yani size göre de en tatlı şey illa tatlı olması gerekmiyor.
Gerçekten hiçbir fikrim yok dünyanın en tatlı şeyi.
Yok. Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Merhaba. Dünyanın en tatlı şeyi nedir?
Çilek.
Çilek. Oo, güzel. Merhaba hocam. Dünyanın en tatlı şeyi nedir abi? Hadi ya. Çok mantıklı. Dünyanın en tatlı şeyi ne?
Sen.
En tatlı şeyi.
Kediler.
Başka?
Şeker.
Başka?
Ne gibi başka?
Bilmiyorum, sen söyleyeceksin. Sana göre neyse odur yani.
Her şeyin yavrusu olabilir.
Diyorsun.
Evet.
Çok güzel oluyorlar. Sen ne diyorsun?
Çocuklar, evet.
Değil mi?
Evet.
Başka?
Yok, yani aklıma gelmiyor şu an.
Eyvallah, sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Başka?
Mutluluk, huzur.
Wow. Eyvallah. Siz sağlıklı biri misiniz?
Teşekkür. Çok şükür, evet.
Sigara içiyor musunuz?
Hayır.
Süpersiniz. Kutluyorum sizi. Eyvallah.
Çok mersi. İyi.
Nereden? Gece on bir.
Nerede?
Burada.
Orası Egenet T V.
Evet.
YouTube'da mı?
Evet. Dünyanın en tatlı şeyi ne baba?
Para. Sağlık da olabilir. Sağlık, sağlık.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkürler. Kimdeyim? Torun diyen burada. Kaç tane var?
Bir tane.
Allah bağışlasın.
Hepimizin inşallah.
Oğlan kız.
Erkek.
Kaç yaşında?
Sıfır. Daha yeni aylık.
Aa, yeni geldi.
Evet, yeni geldi dünyaya.
Hoş geldi, sefa geldi.
Teşekkürler, çok mersi.
Nasıl aranız?
Süper. Babaanne olarak çok seviyor beni.
Müthiş tatlı değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ya müthiş bir duygu ya, inanılmaz.
Mersi, mersi.
Allah bağışlasın.
Hepimizin inşallah.
Adını ne koydunuz?
Mert.
Aa, yakışır. Allah bağışlasın.
Teşekkürler, çok mersi. Sağ olun, iyi günler.
Git.
Annem yani.
Başka?
Başka çikolatalar, şekerler.
Vallahi.
Evet.
Eyvallah. Hemen sendeyim.
Ben
Sen.
başarı ya. Başarı.
Başarı çok mu tatlı oluyor?
Evet.
Eyvallah, sağ olun. Kızlar gitmeyin, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden? Merhaba. Dünyanın en tatlı şeyi.
Annem.
Başka?
Ablam.
Bakayım tatlı mı? Evet, çok tatlı. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Nereden tatlı? Merhaba. Dünyanın en tatlı şeyi. Söyle abi, dünyanın en tatlı şeyi.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Dünyanın en güzel şeyi.
Yanımdaki bu kadın.
Bakayım. Ee, güzelmiş.
Teşekkür ederiz.
Peki başka var mı abi senin için güzel olan?
Evet.
Nedir?
Yani bir hedefinin olması insanın ve müzik dünyadaki en güzel şey olabilir.
Müzikle mi uğraşıyorsun abi?
Evet.
Ne yapıyorsun? Beste falan var mı?
Rap yapıyorum.
Vallahi.
Evet.
Eyvallah. Sizin e, için dünyanın e, dünyada en tatlı şey.
Ee, benim için her şeyden önce tutunacak bir şey olması, seni bir adım ileriye taşıyabilecek bir şey olması. Sevdiğim biri olabilir, uğraştığım bir şey olabilir.
Nedir sizin e, uğraşınız, çabanız, hedefiniz, hedefleriniz?
Çabam.
Benimle uğraşıyor genelde. Bu kadar diyorsun yani. Eyvallah.
Benim her şeyim tamam.
Mutluluklar diliyorum. Eyvallah, sağ olun.
Bir de ev arkadaşı arıyoruz. Bütçemiz beş bin on bin T L arası. Ev arkadaşı arayanlar bize ulaşabilir.
Nerede?
E, Konak, e, Bornova, Karşıyaka tarafında.
Telefon numarası da ver abi. Nasıl ulaşacaklar sana?
Abi e, sansürlesek buraya oluyor mu? <laughs>
Dünyanın en tatlı şeyi.
Yani benim için e, ailedir herhalde ya. Ailemdir yani.
Başka?
Başka spordur yani. <laughs> Fitness işte o tarz şeyler.
Aa.
Spor yani.
Abi geleceğin hedeflerin neler?
E, geleceğim hedefleri şu an ya ticaretle uğraşmak istiyorum daha çok. E, araba alsat tarzı o tarz şeylerle uğraşmak istiyorum. Şu an hedefim onlar.
Eyvallah.
Ticaret.
Başarılar diliyorum sana.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah.